Sevgili koçlar ve bilhassa da sevgili yükselen koçlar. Efendim Haziran 2024 yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle Haziran ayını masaya yatırıyor olacağız. Fakat ondan önce klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz de bir yükselen koçsanız şu an tam olarak doğru adrestesiniz. Evet sevgili yükselen koçlar, 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda olacak ve Güneş'e Merkür ve Venüs de eşlik ediyor. Demek ki hem Güneş hem Merkür hem Venüs İkizler'de. Dolayısıyla sizin doğum haritanızda 3. evinizde olacak. Ayrıca Güneş 3-5 Haziran civarı hem Merkür'le hem de Jüpiter'le kavuşuyor olacak. Bu da çok güzel bir kavuşum. Şimdi o zaman burayı bir algılayalım. Bir kere 21'ine kadar zihniniz hiç susmaz. Bunu peşin peşin söyleyeyim. Sürekli planlar, kararlar, bir şeylere karar vermeye çalışacaksınız. Yani zihniniz çok yoğun olacaktır. Onu net olarak söyleyeyim. Tabii ki 3. ev yakın çevremiz. Kardeşler, yakın akrabalar, çocukluk arkadaşları, onlarla ortak gündemleriniz olabilir. Onlardan haberler gelebilir. Konsantrasyonunuz onlarda olabilir. Bu son derece dikkat çeker bu 3. ev geçişlerinde. Tabii ki 3. evin geniş konularından bir başkası da ticari faaliyetlerdir. Özellikle ticaretle uğraşıyorsanız, ticari faaliyetleriniz varsa bu geçiş şahane bir destektir. Tabii ki 3. ev eğitimler evi, sınavlar evi. Belki de bir sınava gireceksiniz. Belki eğitiminiz var, bir konunuz var. Bu anlamda da şahane bir destek. Belki de bir eğitime başlayacaksınız. Evet, 3. ev aracımızı da anlatır. Belki aracınızla ilgili bir gündem olabilir. Ya da belki bazılarınız araç alıp satacak. Böyle bir gündeminiz de olabilir tabii ki. Şimdi aslında özellikle Merkür, Venüs, Güneş 3. evde diyor ki yani imzalar için çok iyi bir ay diyor. Sözleşmeler için çok iyi bir ay diyor. Şimdi dedim ya 3 ile 5'i arası Güneş Jüpiter'le ve Merkür'le de kavuşacak diye. Demek ki hemen ayın başı çok özel aslında. Bakın bu her zaman olabilecek bir kavuşum değil. Şimdi bu kavuşuma baktığımızda tabii ki 3. ev özelinde zaten deminden beri saydığım konularda özellikle sınavlar, eğitimler ve tabii ki mesela iş kurmak isteyenler için şahane bir aralık. Yani 3-5 Haziran öyle söyleyeyim size. Şimdi ayrıca Tabii Merkür biliyorsunuz 6. evinizde de yönetici gezegeni. Sonuçta 6. eviniz Başak, oranın da yönetici gezegeni. Demek ki 3-5 Haziran gerçekten kariyer için önemli aslında. Yani birçoğunuz o aralıkta kariyerde iyi bir haber alabilir. Kariyerinizde güzel bir gelişme olabilir. Mesela iş görüşmelerine gitmek için uygun, iş kurmak için uygun, kariyerle ilgili iyi bir haber gelebilir. Hani bu anlamda gayet güzel. Gelelim efendim 21 Haziran itibariyle Güneş artık Yengeç Burcu'na giriyor ve yine kendisine hem Merkür hem de Venüs eşlik ediyor. Demek ki 21 itibariyle odağınız artık ailevi konularda, ailevi mevzularda. Evet, aileyle ortak planlar, aileyle ortak aktiviteler, aileden gelecek haberler. Belki de bazılarınızın aile içinde bir söz, nişan, kına vesaire gibi konuları var. Ki bunun için gökyüzü gayet uygun. Hele bir de Venüs Yengeç'te çok da şahane bir dönem açıkçası. Dediğim gibi ailevi konular ya da yaşam alanınızı, evinizi ilgilendiren konular da ön plana çıkabilir. Ne bileyim, evde bir tadilat, taşınma, mülk konuları, hani bunlarla ilgili de açıkçası tetikleyici olabilir. Efendim gelelim dolunayımıza. Bu ayki dolunay 22 Haziran'da Oğlak Burcu'nda. Yani haritanızın tepe noktasında 10. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Bir derece Oğlak'ta efendim. Şimdi dolunayın ışığı 22 Haziran'da 10. ev konularını ön plana çıkaracak. 10. evin ilk konusu nedir? Kariyer. Demek ki sevgili yükselen koçlar 22'si civarı kariyerinizle ilgili bir şeyler netleşebilir. Kariyerden bir haber gelebilir. Ayrıca 10. ev toplumsal statümüzle ilgilidir. Demek ki birçoğunuzun toplumsal statüsünü ilgilendiren konularda da güzel gelişmeler olabilir. İşte nedir bu? Bazılarınız evleniyordur. Belki bazılarınız anne baba olacak. Belki ailevi konularda bir şey netleşecek. Hani bu tarz konularda tabii ki ön plana çıkabilir. Kesinlikle yaşamınız için, toplumsal statünüz için, kariyeriniz için gelecek haberler, bunlara dair gündemler dolunay zamanı ön plana çıkacaktır. Aslında enteresan bir ay. Baktığınızda bir tarafta 4. ev konuları, aile, ev, yuva, yaşam alanınız, bir tarafta kariyer. Böyle sanki hareketli bir aydasınız. Yükselen koçlar bu ay birçok karar alabileceğiniz bir aydasınız. Sanki hayatınıza dair bir şeylerin netleşebileceği bir aydasınız. Gelelim efendim Mars'a, yani yönetici gezegeninize. Yönetici gezegeniniz Mars bu ay boyu Boğa burcunda olacak. Yani ikinci evinizde olacak. Yani para ve kariyer evinizde. Mars da biliyorsunuz mücadele gezegeni. Demek ki bu ay kariyerde var bir mücadeleniz sevgili yükselen koçlar. Hani bir hedef peşindesiniz.
Belki tabii o Mars'ın etkisiyle zaman zaman yorulabilirsiniz. Yani oraya da tabii hani bir dikkat demek de isterim. Finansal konulara bence şu anlamda dikkat edin. Şimdi Mars çok hızlı para harcatır. Yani bu ay biraz fazla para harcama eğiliminde olabilirsiniz açıkçası. Evet sevgili yükselen koçlar, bu ay benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.